Kur'ân'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, Seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. on ikinci Cüz. Helak olan kavimler. Bu cüzde helak olan kavimler anlatılır. Kendi peygamberlerinin Allah'a kulluk çağrılarını reddeden ve doğruları söyleyen peygamberlerine düşmanlık eden, azgın, saldırgan bu insanların sonları aktarılır ki, bir daha insanlar aynı hataya düşmesinler. Birincisi, ilk dönem. Hazreti Adem'den sonraki ilk dönemlerde yaşayan Hazreti Nuh, uzun süre insanları sadece Allah'a kulluk etmeye davet etti. Bunun karşılığında kendilerinden herhangi bir beklentisinin olmadığını, sevabını sadece Allah'tan beklediğini ifade etti. Ama kibirli kavmi bunları kabul etmedi. Sonra Allah Hazreti Nuh'a bir gemi yapmasını emretti. Müşrikler, burada deniz yok ki, niye gemi yapıyorsun diye alay ettiler. Hazreti Nuh onlarla tartışmaya girmedi ve sadece kendisine emredileni yaptı. Sonra öyle bir tufan başladı ki her yer su altında kaldı. Hazreti Nuh'la gemiye binen müminler kurtuldular. Müminlerle aynı gemiye binmeyi reddedenlerse helak oldular. Sonra Hazreti Hud'un tebliğinden bahsedildi. O da meşhur İrem bağlarına sahip çiftçi olan Ad kavmini Allah'a kulluğa çağırmıştı. Kendilerinden hiçbir şey istemediğini ve tebliğinin sevabını Allah'tan beklediğini bildirmişti. Ama müşrikler bu güzel daveti ve Allah'ın ayetlerini inkar ettiler, peygamberlerine isyan ettiler. Bu azgınlıkları sonunda onlar da helak olanlardan oldu. Sonra Hazreti Salih anlatılır. O da meşhur taş ustaları olan ve güzel binalar yapan Semud kavmine gönderilmişti. Hazreti Salih onlara tevhid inancını anlattı ve kendilerini ahlaklı olmaya çağırdı. Onlara Allah'ın izniyle bir mucize gösterdi. Ama müşriklerin azgınlıkları ve düşmanlıkları daha da arttı. Sonunda onlar da helak oldular. Tarih yeniden tekerrür etmişti. İkincisi, Orta dönemin ilk yarısı.
Bu bölümde Lut kavmini helak etmeye giden meleklerin Hazreti İbrahim'e misafir olmaları, sonra Ürdün'de yaşayan Hazreti Lut ve müminler o bölgeden ayrıldıktan sonra ahlaksız topluluğu helak etmeleri anlatılır. Halbuki Hazreti Lut onları önceden çok uyarmış ve temiz insan olmalarını istemişti. Onlar kabul etmeyip peygambere düşmanlıkta ileri gittiler. İbret alınmadığı için tarih bir kere daha tekerrür etmişti ve onlar da tıpkı diğer kavimler gibi helak olmuşlardı. Üçüncüsü, orta dönemin son yarısı. Bu dönem Hazreti Musa ve Şuayb peygamberlerin yaşadığı zaman dilimidir. Hazreti Şuayb, Medyen kabilesine gönderilmişti. Onları tevhid inancına ve ticari faaliyetlerde dürüst, ahlaklı olmaya çağırıyordu. Ama müşrikler peygamberlerle alay ettiler ve kötü ahlaklarına devam ettiler. Bu azgınlıkları artınca diğer kavimler gibi onlar da helak oldular. Hazreti Musa da Mısır'da Firavun ve hanedanına gönderilmişti. Firavun kendisini tanrı olarak görüyor, halkın kendisine tapmasını istiyor ve insanlara zulmediyordu. Önceki kavimlerde olduğu gibi burada da zalimlerin karşısına bir peygamber dikilmiş, onu Allah'tan başka tanrı olmayan tevhid inancına çağırmış ve zulmü terk etmesini istemişti. Firavunsa azgınlığına devam etmiş, hatta Hazreti Musa ve ona inananların canına kastetmişti. Bunun üzerine Allah onu ve ordusunu helak etmişti. Bu noktada Kur'an insanları uyarmaktadır. Çünkü bu tür insanların ve toplumların cezası dünyada helak olmak ve ahirette ise cehennem azabıdır. Kur'an'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, Seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.